Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sayın Valim, kıymetli milletvekilim, çok kıymetli belediye başkanımız, değerli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, bugün çok mutlu bir ana birlikte şahitlik ediyoruz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum hepinize. Sizlerin büyük destekleriyle, gayretleriyle bu cami kısa zamanda tamamlandı. Geçen yıl öyle tevafuk tam da bugün, yani geçen yıl tam bir sene önce Cuma günü burada imişim. Başka açılışlar yapmıştık, başka camilerin açılışlarını yapmış idik. Hesaplamadık, tamamen Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle bugün burada camimizin açılışını gerçekleştirmiş olduk. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, dünyada bir caminin, bir mescidin yapılmasını sağlayan mümine cennette onun karşılığı vardır buyuruyor. Ne güzel bir müjde değil mi? Bizler faniyiz. Kullu men aleyha fan. Herkes fanidir. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Herkes fanidir. Ve yebga vechu rabbike zülcelali vel ikram. Baki olan Zülcelal vel ikram olan Allah'tır buyuruyor. Ama kulun da unutulmaması için unutulmaz bir eser bırakması gerekiyor. İşte bizim unutulmamıza, bizim her zaman hatırlanmamıza ve ahirette azığımız olması için bu eserler birer vesiledir, vasıtadır. Üç kişinin amel defteri ölse de kapanmaz buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlardan birisi ilminden istifade edilen alimler. Ameliyle, yani her zaman ilmiyle amil olan ve ilminden istifade edilen alimler. İkincisi hayırlı evlat yetiştiren anne babalar. Üçüncüsü de insanlık için, millet için, milletin menfaati için hayır yapan hayır sahipleri. Sadakayı cariye diyoruz buna. Yani bitmeyen sadaka, devam eden sadaka. Camiler işte bu sadakalardandır. Okullar bu sadakalardandır. Yollar, köprüler, insanlığa hizmet eden mekanlar, yerler hepsi sadakayı cariyedir. İşte o sadakayı cariye sahibi insanların da amel defterleri hiç kapanmayacaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir müjdesidir.
İnşallah bu cami nice yıllar içinde bol bol cemaati karşılar. Gençler, yavrularımız, çocuklarımız camilerimizde temel dini bilgilerini öğrenirler. Biliyorsunuz bizim yaz Kur'an kurslarımız camilerimizde oluyor. Geçtiğimiz hafta biten yaz Kur'an kurslarımızda üç milyona yakın şöyle çocuklarımız, gençlerimiz camilerimizde Rabbimizi öğrendiler. Rabbimizin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'i öğrendiler. Abdest nasıl alınır, namaz nasıl kılınır, iyilik nedir, doğru nedir, dürüstlük nedir, yalanın kötülüğü nedir? Bütün bunları öğrendiler. İyilik yapmayı öğrendiler. Sevgiyi, saygıyı, sadakati, sabrı öğrendiler. Değerlerimizi öğrendiler. Yaz Kur'an kurslarımız ve Kur'an kurslarımızdaki eğitimlerimiz bir tür değerler eğitimidir. Aynı zamanda buna çok önem veriyoruz. doksan bin camimiz var ülkemizde. Her biri işte bu camimiz gibi fonksiyonel olsun, bir mektep olsun, sufle olsun camilerimiz. Minarelerinden ezanları ebediyen yükselsin. Camimizin yapılmasında emeği olan herkesten Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun inşallah.
Amin. Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bu mabedin yapılmasında emeği geçenlerden sen razı ol ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Kâfeyi ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha. Camimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Cenab-ı Hak cemaatini bol eylesin. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim müsaadenizle. Efendim. Teşekkür ederim.
Erkanı devlet erkanı.